Standart olmayan ölçü birimleri konumuzu işleyeceğiz hep birlikte. Bu dersimizde neler öğreneceğiz bakalım. Nesneleri uzunlukları yönünden karşılaştırır ve sıralar. Bir uzunluğu ölçmek için standart olmayan uygun ölçme aracını seçer ve ölçme yapar. Bir nesnenin uzunluğunu standart olmayan ölçü birimleri türünden tahmin eder ve ölçme yaparak tahminlerinin doğruluğunu kontrol eder. Evet, biz bu videonun sonunda artık bunların hepsini öğrenmiş olmamız gerekiyor. Uzunluk nedir? Uzunluk bir şeyin bir uçtan öbür uca kadar olan uzaklığıdır. Bir uçtan öbür uca kadar olan uzaklığına bir uzunluk diyoruz. Bir tahtanın uzunluğu olabilir, bir sıranın uzunluğu olabilir, bir halının uzunluğu olabilir. Standart olmayan ölçü birimleri. Nedir bu standart olmayan ölçü birimleri? Parmak, karış, kulaç, ayak, adım. Evet, neden standart değil bunlar? Onu da dersin sonunda açıklayacağım sizlere. Parmakla başlayalım. El parmağının eni kadar olan uzunluk ölçüsüdür. Bakın burada bir parmak kalınlığı, iki parmak kalınlığı, dört parmak kalınlığı. Biz küçük olan nesneleri bunlarla ölçebiliriz. Parmağımızla ölçebiliriz. Koskocaman bir sırayı parmakla ölçemeyiz. Ya da bir halıyı, büyük bir halıyı parmağımızla ölçemeyiz. Ama bir silgiyi, bir kitabı, bir kalemin uzunluğunu parmağımızla ölçebiliriz, değil mi? Evet, küçük olan nesneleri parmaklarımızla ölçebiliriz. Karış. Elimizin baş parmağı ile küçük parmağı arasındaki mesafedir. Evet. Neyi ölçebiliriz karışla? Sıramızın uzunluğunu karış ile ölçebiliriz. Bakın burada çocuk yapıyor. Ellerini açmış, karışla ölçüyor. Ve aşağıda da küreğin uzunluğunu ölçmüş karışla. Kaç karış olmuş? Bakın bir uçtan bir uça kadar 1, 2, 3, 4 karış olmuş. Evet. Baş parmağıyla serçe parmağı arasındaki mesafe. Kulaca bakalım şimdi. Evet, ellerimizi iki yana açtığımız zaman iki kolumuz arasındaki mesafeye biz kulaç diyoruz. İki kolumuzu da yana açıyoruz. Aynı resimdeki kız gibi. Evet, ve arasındaki mesafeye kulaç diyoruz. Bir kulaç oluyor. Biz kulaçla nereleri ölçebiliriz? Bakın evin kapısını kulaç ile ölçebiliriz. Aynı resimdeki çocuk gibi. Bakın burada ne yapıyor arkadaşımız? Sınıftaki tahtayı ölçüyor kulaçla. Ellerini açmış. Kaç kulaç tahtası onu ölçüyor.
Ayağa bakalım şimdi. Ayak baş parmak ile topuğumuz arasındaki mesafedir. Bakın şu kadar bir ayak oluyor. Ölçerken bunu kullanıyoruz. Ayağımızı kullanıyoruz. Şimdi resimde baktığımız zaman evet bakın ayakla evdeki halının uzunluğunu ölçebiliriz ayaklarımızla. Kaç ayak halının uzunluğu ölçebiliriz. İki ağaç arasındaki uzunluğu yine ayakla ölçebiliriz. Değil mi? Sizler de evde deneyebilirsiniz. Adım. Adım normal, hani adım atarsınız gün içerisinde, aynı onun gibi bir mesafe. Bir adım attığımızda öndeki ve arkadaki ayağımız arasındaki mesafe. Bakın adım atarken bu şekilde adım atıyoruz. Ve öndeki ayağımız ile arkadaki ayağımız arasındaki mesafeye biz bir adım diyoruz. Şimdi odamızın ve sınıfımızın boyunun uzunluğunu adım ile ölçebiliriz. Bakın burada iki kardeş var. Birisi ayak ile ölçüyor halının boyunu, diğeri de odanın uzunluğunu adım ile ölçüyor. Aradaki farkı görüyorsunuz değil mi? Bakın ayak ucuca birleştirmiş, adım ise normal bir adım atıyor. Evet, standart olmayan ölçü birimleriyle ölçmek her zaman güvenli değildir. Neden? Çünkü kişilerin el, kol, parmak uzunlukları birbirinden farklıdır. Yani iki farklı kişinin ölçtüğü kumaş veya başka bir madde eşit uzunlukta olamaz. Bakın burada 3 kardeş var. Üçü de aynı yerdeler ve evleri de aynı. Ama Selin diyor ki eve ulaşmama 28 adım kaldı. Ahmet diyor ki eve ulaşmama 24 adım kaldı. Göktürk de eve ulaşmama 25 adım kaldı. Hepsinin farklı. Neden olabilir? Çünkü hepsinin adımlarının ayak uzunlukları farklı değil mi? Adım attıkları her birinin adımı farklı uzunlukta. O yüzden kişiye göre değişiyor. Sizler de evde büyüklerinizle bir nesneyi karışla, parmakla, kulaçla ya da ayakla, adımla ölçerken karşılaştırın. Hem büyükleriniz yapsın, ölçsün, hem de siz ölçün. Aradaki farkı karşılaştırın ve bakın bakalım aynı mı çıkıyor?